Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle Nescafe Classic'le yaptığım 3 çeşit soğuk kahve tarifi paylaşacağım. İlk önce 2 tatlı kaşığı Nescafe'mizi kasemize alıyoruz. Ardından 2 tatlı kaşığı şekerimizi üzerine ekliyoruz. 1 tatlı kaşığı sıcak suyumuzu da ekliyoruz ve karıştırıyoruz. Daha sonra 5-6 adet buz küplerini bardağımıza ekliyoruz. Ardından bir fincandan çok az soğuk suyumuzu ilave ediyoruz. Bir fincanın 1/4 kadar sütümüzü de ilave ettikten sonra karıştırmış olduğumuz kahvemizi ilave ediyoruz. Evet, yaz aylarında çok nefis bir kahve oldu. Yine 2 tatlı kaşığı Nescafe'mizi bardağımıza alıyoruz. Ardından 1 tatlı kaşığı şekerimizi alıyoruz. Yine 1 tatlı kaşığı sıcak suyumuzu da ilave ettikten sonra iyice karıştırıyoruz. Yine üzerine 4-5 adet buzumuzu ekliyoruz. Ve istediğimiz kadar soğuk suyumuzu da ilave ettikten sonra karıştırıyoruz. İkinci kahvemiz de hazır. Afiyet olsun. Üçüncü tarifimize geçiyoruz. Yine 2 tatlı kaşığı Nescafe klasiğimizi bardağımıza alıyoruz. Ardından 2 yemek kaşığı sıcak suyumuzu da bardağımızın içerisine alıyoruz. Ve karıştırıyoruz. Yine 5-6 tane buz küplerimizi bardağımızın içerisine aldıktan sonra 1/4 bardak kadar sütümüzü ilave ediyoruz. Ve karıştırıyoruz. Daha sonra bir kahve fincanına yakın sütümüzü köpürtücüyle köpürtüyoruz.
Ve kahvemizi sütümüzün üzerine ekliyoruz. Gördüğünüz gibi yaz aylarında sıcaklarda içebileceğimiz soğuk kahvelerimiz çok güzel oldu. Eğer videomu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı ve beğen butonuna basmayı unutmayınız. Sizin de farklı tarifleriniz veya püf noktalarınız, farklı püf noktalarınız varsa onları da yorumlar kısmından bize yazabilirsiniz. Şimdiden hepimize afiyet olsun.